Sevgili Aksulu hemşerilerim, seçileli yaklaşık iki yıl olmak üzere. Seçildikten sonra ilk işimiz belediyemizin borçlarını düzene sokmak, borçları bitirmek ve borçların bitimiyle beraber hizmet atağına geçme projeleriyle başladık işe. Ve Allah'a çok şükürler olsun belediyemizin borçları bitti. Belediyecilik gelir ve gideri hesaplayabilme, belediyecilik belediye geliri ve gideriyle arasındaki makası açmadan gelir gider hesabını ayarlayarak belediye personelinin maaşını düzenli vermek, belediyeyi borçlandırmadan vatandaşlarımıza hizmet ulaştırmaktır. Biz bu konuda geçmişteki tecrübelerimizi de işimizin içine katarak belediyemizi Allah'a çok şükür gelir gider konusunda dengeli hale getirdik. Yapacak olduğumuz hizmetler var sırasıyla. Kültür merkezi ve düğün salonu ki sayacak olduğum projeler Allah'ın izniyle bu yıl içerisinde, iki bin yirmi altı yıl içerisinde bitecek, bitmeyi hedeflemekteyiz. iki bin yirmi altı yılında kültür merkezi ve düğün salonu projelerimizin arasında yaşlı bakım evlerimiz, çocuklarımız için kreşler, halkımız için, milletimiz için daha ucuz ekmek ulaştırabilmek için fırınlarımız, asfalt plentimiz, asfalt plentiyle artık asfaltımızı kendimiz üretmeye başlayacağız. Yeni plajlarla, büfelerle, kafelerle hem halkımıza denize girebileceği temiz, hijyenik plajlar sağlarken hem de çocuklarımıza buralarda iş sahası açmayı amaçlamaktayız. Millet lokantalarını genişleterek hem milletimize, çocuklarımıza ucuz yemek hizmetini ulaştırmak amacımız, hem de bir taraftan da yine çocuklarımıza iş sahası açmak en büyük amacımız. Barınak çalışmasıyla hem sokaktaki vatandaşlarımızı rahatsız eden hayvanları orada toplayıp onların bakımını sağlamış olacağız. Hem çocuklarımıza yine yeni iş sahaları açmış olacağız. Sevgili dostlarım, bunları niye anlattım? Belediyemiz şu anda projeler üretebilmek, çocuklarımıza iş sahası açabilmek için canla başla çalışmakta. E yeni iş sahaları açmadan, belediyenin ihtiyacı yokken yeni personeller alırsak ne olacak? İki gün sonra maaş veremeyen belediyeler listesine girmiş olacağız. Bunu hesaplamak zorundayız. Lüzumsuz personel alarak diğer personellerin de veya alınan personellerin de maaşını veremezsek bu sefer hem maaşını alamayan personeller meydana gelecek hem de maaş veremeyen başarısız bir belediye konumuna düşeceğiz. Bunları hesaplamak zorundayız. Şu projeleri inceleyip hızla ihalelere çıkıp inşaatlarını yapıp şu tesislerin Bir an önce faaliyete geçip çocuklarımızı bir an önce alıp çalışır hale getirme amacımızken biz sabahtan akşama kadar ısrarla çocuğunu belediyeye katmaya çalışan anneleri, babaları dinlemekten artık işimizi yapamaz hale geldik. Biz bir çalışalım, şu projeleri gerçekleştirelim. Ondan sonra zaten açılan bu tesislere çocuklar alınacak. Ve daha sonra yeni yeni tesisler gündeme gelecek. Daha çok çocuklara nasıl iş sahası açabiliriz, yeni projeler düşüneceğiz. Şu anda elimizdeki bütçeyle iki bin yirmi altı yılında ancak bunu yapabiliyoruz. İnşallah vatandaşımız duyarlı olur. Şimdiden duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ederim. Anlayışınızdan dolayı teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.